Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bugün farklı video çekmeyi düşündüm. Dev market alışverişi ne kadar harcadım biliyorsunuz, uzun zamandır video çekmedim. Çünkü okul açıldığı için biraz ertelemek zorunda kaldım ama bugün video geliyor. Biliyorsunuz yarın 10 Kasım. Hepinize 10 Kasım'ını kutlarım. Atatürk'ün öldüğü tarih. Hepinize kutlarım arkadaşlar. Ve biliyorsunuz. Ya siktir. Arkadaşlar biliyorsunuz yarın 10 Kasım. Herkes 10 Kasım'da 9-5 gecesi siren çalacak. Herkes biliyor onu. Şimdi bugün de market alışverişi. Yeni video çekmeyi düşündüm.
Hepinize merhaba.
Yeni evet.
Evet. Bu poşetler ne? Bu poşetler.
Ya bir sus, bir sus. Hepinizi çok seviyorum.
Olacaksınız siz.
İlk önce bu videoya hemen bir like atalım. Evet, hemen atıyoruz.
Attık. Attık mı?
Kanalıma abone olalım.
Abone
Kanalıma abone olmayanları teşvik edelim ve onları da abone edelim.
Çık bakalım abonelikten. Her şeyi tam tersini yapacağım.
değil canım bu poşetler ne?
Çok seviyorum. Şimdi bir market videom çok güzel izlendi. Güzel tepkiler almıştı.
Evet.
Ben de bunun üzerine sanal marketten alışveriş yaptık. Ay bu sanal.
Sanal mı?
Online aldın yani.
Yok büyüm var. Ha ha.
Ay bir rahat oluyor ki.
Hmm.
Oh ne güzel, hiç torba taşıma derdin olmuyor.
Evet.
Getiriyorlar. Gerçi Migros'un bazı şeyleri pahalı oluyor ama biz hep indirimdekileri aldık bu sefer.
Ne aldın? Evet. <laughs> Aynen.
Sanal marketin böyle girdiğiniz zaman hemen birkaç tane şey oluyor, bilgilendirmesi. Onlara muhakkak dikkat edin. Şimdi neler aldık?
Hadi neler almışsın?
Evet, hemen ilk poşetten başlıyoruz.
İlk poşet.
Süreci.
Hadi bakalım.
Böyle bir Karadeniz tava ekmeği çok lezzetli oluyor.
Evet. Başka neler aldın kız? Göster göster.
Tadım domates salçasını aslında BİM'den alıyoruz ama bu indirimdeydi bu sefer, bunu aldım. Ve kısırlık bulgur.
Evet. Uuu.
Ay biz ölüyoruz kısıra, ölüyoruz.
Bir kısır kısır partileri.
Ha, bunlar Yağmur'un
Heh, makarna
Migros'a gitmiş ama ne sanal
bulgurları.
sosları.
marketi?
Şu sebzeliği.
Makarna arabi bir susacak
Bir sanal markete gittim.
Şu sebzeliği bugün deneyeceğim, tamam mı?
sebzeli ve arabiyata.
Aynen aynen kardeşim, sanal market.
Arabiyatı çok güzel oluyor, acılı oluyor.
Migros bak.
Evet.
Migros sanal market.
Evet, bu da aynı şekilde.
Başka ne almıştı? Bu da aynı. Diğer poşete geçiyoruz.
Ha, burada Yağmur'un
Oo. Parti. Şu Patos'un cipsini ben çok seviyorum ya küçüklüğümden beri.
cep Şu bir tane ben kola. Anca 40 yılda.
Ağla.
Bu bitiriyor gene bu.
Ha, aynen ağla.
<laughs> Ha, ketçaplarda da indirim vardı.
Ne gerek var kolaya kız? Mayonezlerde.
Aman mayonezlerde de indirim vardı. Bir de şöyle bir indirim vardı. Birincisini alana ikincisi %50 indirimliydi.
Çok iyi ya. Ben mayonezciyim ya ketçaptansa.
Ha, evet, çayımızı da aldık tabii ki adımla.
Fili. <laughs> İğrenç espriler falan.
Yok biliyorum.
Ha, bunları çok seviyoruz biz bir de.
Ay gözde.
Toz bulyonlar, bunlar çok lezzet veriyor yemeğe.
Yok taş.
Tavuk.
Evet.
Taş.
İkinciyi de attık mı? Koyduk.
Üçüncü geliyor anam. Hadi.
Evet, şimdi bakın. Bunlar sebze normal.
Biber.
Biber,
Hala dondale.
Portakal azalmışsınız.
portakal, limon, Yağmur'un deveci armudu.
Portakal, limon. Yeşil limon.
Armudun iyisini
Yağmurlar yer, tatlı kızlar yer.
Ay kurban olsun annesi.
<laughs>
Şimdi burada bir şehriye kalmış da bir de makarnalar da vardı. Birinci sırada ikincisi %50.
Tamam, yani kampanya almışsın.
Bu da öyleydi. Bu da ikincisi %50'ydi. Şimdi bakın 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 burada ne şirin şeyler var.
Evet, onda ne var? Ya kurabiye.
Tam da çünkü geçen Starbucks kurabiyesi yaptık Yağmur'la beraber.
Instagram'da paylaştım.
O çok lezzetli olmuştu. Onu bir yapalım mı videoda?
Yapalım yapalım, bir videoda yapalım.
Yapalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın, istiyor musunuz? Yorumlara en çok siz de hangisini alıyorsunuz alışveriş, onları da yazın.
Fındık.
Ay ben bunu bitiririm.
Ha, bu da Yağmur'un sosu.
Aa, bu da güzel bak.
Cheddar.
Hoş bir sos yani. Hani aşık olacak değil ama güzel.
Ha. Biz bir de bezelyeleri çok kullanıyoruz. Çok seviyoruz.
Evet.
Bunları pilavda çok güzel oluyor.
Daya margarin daya ama. Diğer poşetimiz.
Görüntü olmasın çok fazla size hışırtı. Bunlar da marul.
Tamam dur.
Marula gerek var.
Marul.
Şimdi esas en hoşuma giden indirim peynir ve yoğurtlarda.
He. Ay evet, bana da bir anlat.
Yoğurt da yoktu herhalde. Peynir çeşitlerindeydi.
Heh, ben bilmiyorum ne kampanyasıydı.
Birincisi alana ikincisi %50'ydi.
Ay kaşar çok pahalı.
Yani şu iki kaşarı ben 32 liraya mı ne aldım?
İyi almış. Bir kaşar normalde 32 lira.
Ama içimi kaşarı hem de.
Evet iyi.
Yani 20 küsürden aşağı değil içim kaşarı.
Baksana buton gibi. Beğendim beğendim. Buton buton.
Buton gibi denmez ama baton gibi. <laughs>
Buton gibi ayrı. Bas bas butona.
Evet, Yağmur'un en sevdiği tel peynir.
Evet. Sevdiklerimizden. Aslında normal bahçıvanınkini daha çok seviyorum.
Açman mıydı?
Daha yumuşak oluyor ama Murat Bey de güzel.
Murat Bey aslında daha güzel.
Evet.
Bu da bu. Ha, şunu da kendim aldım ben.
Bir tanesi.
Kahvaltı veremem, kusura bakma. Ha, Yağmur'un favori.
Taksim. <laughs> Diyecekler burada 100 kişi mi yaşıyor? Ama arkadaşlar gerekli. <laughs> İhtiyaç, hepsi ihtiyaç.
Yağmur bunları kaç günde bitirir?
Ya, iki ya. Süzme peynir. Ben sadece süzme peynir yiyorum. En favori peynirim.
Ağlayabilirim. Aa, Eker yoğurt almışım. Yağmur.
İlk defa yiyeceğim. Güzel.
Aa, Eker çok kaliteli bir üründür.
Evet. Tamam.
Ha.
Diğer poşetimize geçelim. Aa, bir şey de var.
Ha, bakın ay şu tereyağlar ne kadar pahalı ya.
Bu ne kadardı?
Vallahi bunu hatırlamıyorum da.
Hatırlıyor musun? Hadi bakalım diğer poşete geç o zaman.
Kaç liraydı? Hadi bakalım.
Ağlamadan önce. Makarnalar.
Evet. Çok da bir şey almamışım.
Evet. <laughs> Evet, size de böyle oluyor mu arkadaşlar? Alıyorsunuz, alıyorsunuz. Eve gelince aa, ne aldım ki ben ya oluyorsunuz.
Aa, orada var ya sanalda şey yaparken alırken ay dünyaları aldım.
Değil mi? Dünyaları aldı falan. Diyor dolaba sığmaz.
En sonunda söyleyeceğim kaç lira tuttuğunu göstereceğim.
Dolaba sığmaz diyor bana kız. Ne sığmayacak, sığdırıyoruz dolaba.
Şimdi makarnalarda da vardı.
Ha.
Bir alana ikincisi %50 idi.
İşte bu kampanyalar adamı.
Yani arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size?
Kızlar.
Gerçekten makarnalar tamam ama lezzet gerçekten fark ediyor.
Değil mi? Bence fark ediyor.
%1 milyon fark ediyor lezzet.
Bir şey şöyle, özellikle spagetti böyle kötü spagetti alınca böyle sanki naylon yiyorsunuz gibi oluyor.
<laughs> Bu Barilla var ya gerçekten çok lezzetli.
Gerçekten.
Bundan da bir tane alana ikincisi %50 idi aynı şekilde.
Benim de en sevdiğim pennedir.
O yüzden şöyle penne aldık.
Penne. Ve bir tane daha almışsın. Ne almışsın orada bakayım, göster bakalım.
Ya bunu da hep Yağmur'un zevkine göre aldım.
Deniz kabuğunu da severim.
Vallahi deniz kabuğunu sever.
Ben güzel soslu makarnacıyım.
Bununla ayrıca şey de çok güzel oluyor bu deniz kabuğuyla makarna salatası.
Kız hiç yapmadın. Oha yapalım. Ay bugün onu mu yaptım? Ama garnitür yok.
Garnitür yok. Aa, garnitür almadık mı?
Yani bu kadar. Bak bundan nefret ediyorum.
Onca şey aldık.
O kadar alıyorum sonra bir şey almadım.
Niye böyle oluyor bir şey muhakkak.
Yani bu doyumsuzluk mu yoksa başka bir şey mi bilmiyorum.
Şu metroya gitsek mi?
<laughs> Ay bilmiyorum. Neyse sen devam et.
Ay dün ne oldu? Dün ne oldu bir anlatayım dur.
Dün ağlıyorduk biz, ağlıyorduk arkadaşlar.
Dün şimdi <clears throat> ha, yanımda benim kaçta bir miktar para var benim.
Cidden ağlıyorduk.
Yanımda bir miktar para var.
Var diyor.
Yağmur'a diyorum ki buna göre hareket edelim.
Ha.
Fazlasına şey yapmayalım, almayalım.
Almayalım. BİM'e gidecektik normalde.
Önce BİM'e girecektik. Sonra dedim ki top köfteler var şu metroda dedim, koca kutuyla hem de uygun oluyor.
Ha. Kocaman hesaplı.
Hadi onu alalım. Abi baktım Yağmur almış arabayı, izleme.
Ay biz girdik.
Sus.
Ya keser.
Ya, Yağmur arabayı almış, sen coş.
Anne de tamam diyor. Tamam, onu da göster, tamam alalım diyor.
Tamam ama şöyle metroda biliyorsunuz toplu toplu satılıyor şeyler, ürünler.
Evet, ıvır zıvırlar falan.
Ama şimdi topluya vurunca tamam gerçekten uyguna geliyor ama o anda ben de almışım.
Sonra biz kasada. Ha.
Gerçi hep ihtiyaç şeyleri aldık. Ondan sonra kasaya geldik, Yağmur'un arabası tuttu mu cebimizdeki kadar.
Evet, annem de arabayı bıraktı kendi aldığını.
Ben de arabayı bıraktım.
Oradan bir ağladı ağladı. Nasıl bıraktı bu arabayı da sonra yükledi Migros'a.
Neyse Allah'ımıza bu işin esprisi de.
Evet, şükür olsun. Hadi diğer poşete.
Neyse devam edelim.
Hadi. Makarnalar, geç makarnalara, diğer poşet. Diğer bir un aldık. Poğaçalar, kekler, börekler için. Evet.
Aa, geçen bir poğaça yaptık. Nasıldı o da?
Evet.
Ha şu şey yediğin senin Instagram'dan.
Güzeldi. Evet.
<laughs> Şey.
<laughs>
Ha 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 Instagram'da mı?
<laughs>
Şey unuttum ismini.
Bakış bu abone olmayı unutmayın.
Ha, evet, burada
Sütlerimiz.
Arkadaşlar
sütlerimiz var.
Bu arada pudingler falan yaparsak.
uzun zamandır video almama şerefine bu videoyu size 10 like istiyorum.
Bunları Yağmur'a içiriyorum biraz boyu büyüsün diye.
10 like atmayı unutmayın.
Pardon. Şöyle boyunuzu gösterelim bir. Tamam, susalım şimdi.
Ne sen nesin ki ne olacağım mı diyorsun?
Umarım arkadaşlar.
Yavaştan doğru.
Evet, burada da domates, salatalık.
Domates.
Domatesler tabii ki çok çok iyi olmuyor ama gene Migros'takiler fena değil.
Domates, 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 do,
Evet.
Yağmur'un şey elması bu, Arjantin
do, do.
Ay yeşil elma kız bayağı güzel yani, baksana.
elması.
Ay Migros'a laf ediyoruz ama.
Ay.
Bizi kovuyor ama.
Patates, soğan. Bir tane şey değil.
Hep ev ihtiyacı arkadaşlar.
Anne sana ne almış?
Oy oğlum lan.
Ay ananas ananas kız bayağıdır yemiyordum
Ananas mı?
Bu da indirimdeydi.
ananas. Çok eksiğim vardı.
Ay o pepe.
Heh, yemem lazım.
Patates soğan zaten. Bunu da göster.
Tamam. Burada ne var?
Ha, bunu göstermiştim zaten.
Biberler. Aynen. E tamam. Ne almışız?
Bu kadar. Şimdi biraz da işimi getireyim.
Bunları aldık. Geliyor kız, bu ne? Kaldır onu gözümün önünden. Kaldır. Yüzünü göremiyorum.
Hep ekleme yapmışız sonradan ihtiyaç diye.
He. Yüzüm fatura olmuş, fatura.
Ay evet.
O ne lan?
Yani ne
Neyse Allah.
Oha faturaya bak amına koyayım.
kadar tuttuğunu söyleyecek misin? Dın dın
Tabii tabii söyleyeceğim ama
Kadar.
dın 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 dın
ben eminim
Kolum kadar.
dın dın.
ki <laughs> eminim
Dın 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 dın. Nusret hesap gibi.
çoğu kişi zaten diyecek ki yani biz de o kadar market yapıyoruz zaten.
Yani arkadaşlar.
Yani 500
Bak hani kampanyada ikili ikili hepsi mesela fazla fazla yani.
tabii.
533.
Niye onu saklıyorsun lan?
Tamam.
533 lira.
Kuruş mu?
1
Kuruş 5 kuruş.
0.6 kuruş.
Evet.
<laughs> Allah bereket versin. Ama tabii ki gerçekten çok sağ
Videomuz güzel oldu. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
500 230
Bu 533'e bir like bekle ama.
Evet, tabii ki beklerim.
5000 lira.
10.000 like. Oluyor mu bende 10.000?
Vallahi yaparlar bence.
Ha.
Yani olmaz diye
Tamam.
500 230
düşünüyorum ama hani güveniyorum da yapabilirler.
Bu Yağmur beni hep aşağılıyor YouTube'da.
5000 lira ne almış amına koyayım?
Haberin olsun.
Aa, kız bu YouTube'a sokan kim seni?
Bana destek verin ki bu da desin ki bana ne diyor, hep benim sayemde bu kadar oldu.
Komba.
Yalanın ötesisin sen var ya, sen hep bana diyorsun. Evet, bir artık.
Şimdi gerçekten çok pahalı market fiyatları.
Ne yapıyor acaba PTR?
Müthiş derecede pahalı. Yani iki katı kadar falan fiyat ödüyor.
Alma.
Hepimizin yardımcısı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir daha market alışverişi isterseniz eğer tekrar yorumlara yazın.
Biraz uzun sanki video. Bu arada arkadaşlar her gün
Sizleri çok
Evet.
yeni video geliyor.
seviyorum.
Artık esnafmak yok.
Videoma like atmayı lütfen unutmayın.
Yalan söylemiyorum.
Bu videodan daha çok istiyorsanız
Artık şerefsizsin.
Yorumlarda yazın. Sizleri seviyorum.
Ben ki
Hoşçakalın.
bye.
saat 17
You think I told ya?
Her gün video gelecek. Kendinize iyi bakın.
No.
Hoşçakalın. Bay bay.
I wanna know, was it serious?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Daha fazla videolarımı istiyorsanız like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
I need to clear my best.
Hoşçakalın. Bay bay.
Is it easy to share with the weight of the